Rushlamayacak ki şu anda. Tamam.
Ses var mı? Biz başlayalım.
Yani aşağıda da.
Yo rush.
Nice shot! Dead!
Üf.
Korumalı yerine saldı, korumalı olduğu yere saldırmamanız lazım.
Yuk yukarıdaki çok hasar verdi. Ali'nin canı yüzde bir.
Yok bir mermi vuramadım lan. <laughs> Ben tut, mermi tutturamadım.
Şu yukarı kal.
Yani şey, şey Amigo buna tutar.
Ulan nerede pusudun daha?
E abi U C'sine demedik mi pusarım da şey de yaparım.
İstediğini yap oğlum, keyfine bak.
Tamam abi pusuyorum ya.
Helal lan Gazi.
Ali çok yaklaşmana gerek yok. Yerin güzel, kal orada.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>
Aşağıdan geliyor.
No mercy!
Killing spree for the red team!
elli vurabilmişim ya.
Eline sağlık.
Clear!
Baş, oğlum. Gittim ya.
elli beş.
Vaş. <laughs> Hop gelmiş adam.
Lan canı kaç?
Uy, bir canlı. Canım bir dayı. Aşağıdan geliyor. Canım yok benim.
Oha, duvarın arkasındayım lan. İnsafsız. Benim M S çok yüksek.
Hile.
Yok lan, benim çok yüksek.
Expired!
Kaç canım var?
yüzde seksen.
Ali bilerek ölüyor galiba.
Çok az canı var. Yok lan. Pusuyordum ben ne güzel. Hı.
Ben ölürüm büyük ihtimalle o. Bay ölmedim kaç eldir. Yelek melek kıpkırmızı benim.
Kanka yemin ediyorum var ya, M S farkı ya. yüz kırk sekiz M S'nin ağzına sıçayım ben.
O, Oğuz'un Oğuz'un M S'si çok iyi bu arada ya.
Çok yüksek oğlum adamın M S'si.
yirmi sekiz.
Ha?
Çok iyi oğlum senin M S'en.
Oğlum desene o zaman.
Ben V S yaptığımızda fark ettim. İnanılmaz fark ediyor yani.
Bir ben internete geçelim.
Cover me!
Gel hadi gel mezarcı, korkma. Acımayacağım.
Clear!
No, tek yedim lan.
Ya.
Ya yeleğim yoktu ki. Doğru.
Şerefsiz Ali, orada ne işin var ya. Put. doksan bir.
Ya abi <laughs> çıldıracağım sinir. Bak sinir bozucu.
Kanka bundan bahsettim ya zaten. Bu kütüphane şey T D M gibi olmayacak.
Geliyor yukarıdan geliyor.
Oyna abi oyna. altmış.
Ay kaç. Vuramamışım lan. Oha. üç vurdum gözüktü.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ya vurdum. Ali canı gitmedi mi?
Hayır sıfır.
Oy karı geçtim karı, hadi bakayım.
Oğuz Allah cezanı vermeye.
Kanka ne yapayım, şeyi dokunulmazlığı vardı.
Ya ne bok işim var orada.
Ya birini alabilsek. Öldüm öldüm.
Ha sen tavada ne yapacaksın onu merak ediyorum.
Nasıl?
Çoban.
A V M'si var. A V M miydi o?
Bilmem.
Mor bir şey vardı. A V M var herhalde. Ölmeyin ha.
Oğlum yemin ediyorum var ya. A, a, bak arkasına geçsen de ölüyorsun ya Dohla. Oğlum bir bismillah.
H P'si var. <laughs>
Hop. Oğlum çok kişi geliyor.
Korumasına dikkat edin. Korumasına. Çık.
Sus. Ali sus.
Yok yok gelme gelme.
Ali sus.
Gelme gelme yokuz. Oğuz ben geçince vur.
Ah!
Ben vermiyorum.
Oh! Oy karı geçmese iyiydi. Ağzını sıçayım senin.
Adamın korumasının üzerine üzerine saldırıyorsunuz oğlum siz.
Kapat diyor.
Abi ya imkansız bir şey. Bunlar çok zorluyor.
Tamam ben Amigo ben hasar veriyorum, sen kili al.
Tamam.
Tamam mı? Gel.
<laughs>
Korumaya dikkat et, korumaya.
Çık çık geri çık. Geliyor.
Helal.
on iki on iki oldu.
Aslında bizim hiç kill almamamız lazım da.
Biz Amigo'yu salıyoruz.
Ya!
Olma, olması gereken o. Beni desteklemeniz lazım.
Aynen Amigo'yu salıyoruz kili. Gel.
Burada amigo.
Döndüm.
Gel Amigo.
Abi beni pompalı niye öldürmüyor? Sıçacağım ama. Double shot çok kötü.
Çalım bekle.
Burada Amigo.
Ha, on saat şarjör değiştir.
İki tane vurdum. Vurdum bir de.
The red team doesn't have a lot of time left.
Vurdum gene alırsın Amigo.
Kanka vurdum da saymadı ki.
Oy! <laughs>
Vurdum vurdum. Kan çıktı da saymadı. <clears throat>
Tabancaya geçmiş.
Çok gergin ya.
Pompalı
Ya canım ya.
Gel.
Oğlum yetmiş yedicik mi? Nasıl lan o kadar vurmama rağmen ha?
Hadi be.
Abi hayatta Deagle'ı geçemem.
Helal.
Hayatta geçemem, aldınız ya. Hayatta geçemem kanka.
Oğuz, o Amigo'yu destekle.
Killing spree for the red team!
Diyecektim.
Neyse Doha ölüp durayım ben.
yedi dakika var ha.
<laughs>
Nereye gittin lan?
Oo, oo mezar.
Deagle'ı geçemem deyip pustu mu?
Burada burada burada.
Dikkat et yavaş.
Vur amigo gel.
Bende silah yok. Vursun lan.
Ya ağzına sıçayım.
Hadi bir kill daha. Gel çabuk gel. Önümde burada.
Geliyorum yavaş.
Ayağına sıktım bir tane, gir vurursun.
Güzel, aldım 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 aldım.
Aa!
Can dolduruyor. Yukarı gidiyor, yukarı gidiyor. Oy, H S vurdu. Çıkıyor. Amigo'yu oynatacağız gel.
Gel.
Üstten gitti.
Canat.
Ayağına vurdum, vurursun.
Bir tane daha.
Ya ağzına sıçayım ama ya.
Tamam tamam. Geri çık, kaç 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 kaç. Topuk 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 onu aldım.
Lan lan lan. Vur.
Hayır hayır vur.
Ağzına.
Birini vursam olacaktı. Aa, kazandım kazandım kazandım.
Çık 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 çık.
Ya vursam var ya bak yine kazandım yine kazandım.
Yok.
Kazandım oğlum gerçekten bak dur. Victor. <laughs> Kanka.
Lan ben bilerek ayağına ayağına sıktım var ya.
Kazandım.
Şey yapmadım.
<laughs> <coughs>
Oğlum sen, sen şu an kazandın mı?
Evet.
Lan böyle zaten kazanırsın oğlum.
Benim on yediye on altı kanka. Hayır sen ne dedin? Kazanamazsın dedin kanka.
Kanka ben win alamazsın. Hani bizi on sekiz kill'den bahsediyorum ya ben. Yani onu, onu alamazsın diyorum.
Hayır.
Tavadan bahsediyor.
Böyle zaten ben
Tavayı da atıyordum daha bir saniye daha olsaydı.
sen bö- böyle zaten kazanırsın.
E tamam da
Böyle sen daha şanslısın oğlum. Ben hani oyunu kazanamazsın anlamında diyorum.
Niye? Ha...
T D M gibi düşün.
Biz, biz saldık ya, salıyoruz ya ondan biz her seferinde vururuz.
Oğlum siz salak salak Amigo'ya kastırmaya çalıştınız ama.
Kanka hayır oğlum
Oğlum Amigo'nun kasması daha mantıklıydı zaten. Biz başta vurduk yani, boş boş vurduk.
E tamam. Tamam.
anlatamadım ki. Kanka böyle ka- tamam hayır sen kazanmış oluyorsun canım içi de bunu zaten sen yapar.
Ben U C'mi istiyorum abi. Beni bağlamaz. Orada Victory yazıyor. Ben kazandım.
Bende de Victor yazdı.
Nasıl Victory yazdı sende?